Obalar. Aman başına giyinmiş de türlü bağlar.
Of! Oh! Lan ne var oğlum bundan sürmüyor lan?
Oy, bağlar.
Taksi la bu la. Vay anam var. Pulluk da pulluğumuş ama maşallah. Akşamı da size adam usanmaz buna ya. Ay koçum vay.
Aman bir daha yar seversem de
Pulluk bu la.
olsun tövbeler,
Of! Oh!
tövbeler. Hele mestane gözlü yar gidenden sonra.
Bir de önünü çek. Şuraları çek, arkayı çek. Arkanın üstüne bakalım. Koputturuyor, koputturuyor. Lan oğlum bu ne var bunlar çizdirmiyor lan? Ama pulluk da pulluğmuş ha maşallah maşallah.
Dünya zindan oldu da.
Bak. Arkayı da çekebilir.
Oy, vay suna.
Tarlanın uzunluğunu da çeker.
Evet, Alaaddin Telekom'un katkılarıyla serüvene devam arkadaşlar. iki yüz yetmiş altı kırk doksan altı ve doksan sekiz arayan kazanıyor. Hadi bakalım beş beşe telefonlarımızı alıyoruz. Hüseyin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya ben bunu iyice biraz daha kıstırsam iyi
Nasılsın?
Vallahi sesinizi duydum, daha iyi oldum.
olacak koltuğu.
Allah iyilik versin. Nereden arıyorsun bizi?
Koltuk kendi kendine kalkıyor la.
Şu anda şeydeyim, Altındağ'dayım.
Altındağ tarafındasın. Peki ne verelim sana hediye?
Ee, Bluetooth kulaklık varsa Bluetooth kulaklık alabilir miyim?
La bunun altılısı da olsa çeker bu la.
Tamam, Nokia Bluetooth kulaklık veriyorum. Bir hafta içinde nereden alacaksın?
Ay koçum vay.
Bağlum Bulvarı numara yetmiş olması lazım. Alaaddin Telekom.
Evet, Ufuktepe adresinden alıyorsun. Güle güle kullan, hayırlı uğurlu olsun.
Pulluk buymuş ya.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Hoşça kal, bay bay. Evet, diğer dinleyicimiz Aysel, hoş geldin.
Hoş bulduk Eda'cığım.
Nasılsın?
Bak C L'yim bir de.
Teşekkür ederim.
C ile daha hızlı gidiyor.
Allah iyilik versin. Aysel'im sen nereden arıyorsun bizi?
Savutturuyor toprağı.
Ben Paşa'dan arıyorum.
Abidin Paşa'dan arıyorsun.
Evet.
Peki canım benim, gidebileceksiniz değil mi almaya?
Otur
Daha gideriz.
Tamam, ne vereyim?
Çoklu şarj istiyorum.
Çoklu şarj istiyorsun, eşin alacak dedin değil mi?
Evet.
Tamam, çoklu şarjı bir hafta içinde nereden alıyor?
Ee, Bağlum Caddesi
Ayakların
Tamam.
yetmiş A.
zınlamaz.
Firmanın adı neydi?
Alaaddin Telekom.
Evet, size en yakın tim Alaaddin'den alıyorsun. Güle güle kullan, hayırlı uğurlu olsun.
Ayakların oynadığına bak la.
Hoşça kal.
Taş la sadı.
Alo.
Alo.
Taş olmasına rağmen.
Kiminle görüşüyorum?
Vay maşallah maşallah.
Gökhan Ünsal.
Gökhan?
Ünsal.
Ünsal. Gökhan'cığım daha önce hediye verdik mi Alaaddin'den?
Bunlar akşama geçiş sürse oynanmaz adam.
Yok.
Tamam canım, ne verelim sana?